İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar Türkçe dersindeyiz. İşleyeceğimiz ders kitabımız bu şekilde. Yani bakın üzerinde çocuk resimleri var. Bununla ilgili dersleri yapacağız bu sene. Böylelikle bunu görmüş oldunuz. Hemen ilk konumuz olan birinci temamız Erdemler temasında. İlk olarak yalancının mumu, komşu kunduzlar, bahçeye dikilen domatesler, paylaşılan mutluluk ve ailemiz serbest okuma metni var. Burada onunla ilgili resimler var. Ve şimdi hemen ilk olarak yalancının mumuna geçiyoruz. İlk olarak hazırlık çalışmaları var. Hazırlık çalışmalarında bir diyor yalancı çoban hikayesini biliyor musunuz? Bunu hemen kısaca bir anlatayım. Biliyorsunuzdur zaten belki de. Bir çoban var. Gidiyor işte dağda canı sıkıldığı için köylülere koşarak geliyor. Diyor ki kurt saldırdı sürüye. Koyunlara kurt saldırdı diyor. Geliyorlar işte köylüler de yetişmek için koşa koşa geliyorlar. Bakıyorlar ki yok. Sonra gülüyor. Bir daha bir daha derken en sonunda gerçekten kurt saldırıyor ama kimse ona inanmıyor. Böylelikle yalancı çoban da yaptığı hatayı anlıyor. Metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz diyor. Şimdi burada bir balık tutmaya giden bir çocuk var. Sonra diğer sayfada baktığımız zaman ise şey var. Çocuğun balık tutma ile ilgili bir şeyi var. Böyle yüzen, ölmüş yüzen balıkları görüyoruz. Nehrin kıyısında böyle bir şey var. Ve bir de veterine götürülen bir kedi var. Ve bir de akşam yemeği sahnesi var. Bunlardan yola çıkarak tabii ki metni tahmin edebilirsiniz. İşte balık tutma ile ilgili işte kedi var. Kediye bir hastalık olmuş olabilir diyebilirsiniz. Bununla ilgili bir şeyler anlatılmış olabilir. Aslında bunun okunması lazım ama parça ve diğer etkinlikler çok uzun olduğu için okumayacağım. Hemen dersi yapacağım. Bunu siz en azından evde birkaç defa okursunuz ve anlatırsınız. Kısaca ben anlatırsam daha iyi olacak. Çünkü ilk olarak Orhan diye bir çocuk var. Pamuk diye de bir kedisi var. Orhan balık tutmayı çok seviyor ama bir türlü tutamıyor. Ablası da işte diyor ki sen tutamazsın diye iddialaşınca bu da gidiyor yine tutmaya ama tutamıyor. Tutamayınca da orada başına bazı şeyler geliyor. İşte orada gidiyor ölmüş dere kenarında, nehrin kenarında balıkları görüyor. Onları topluyor, getiriyor. Temizlenirken ilk olarak kediye veriliyor balıklar. Kedi zehirlendiği için veterinere gidiyor. Veterinere gidince tabii ki zehirlendiğini anlatıyor veteriner. O da koşarak geliyor ailesine, diyor ki o balıkları yemeyin. Çünkü o balıklar zehirlidir diyor. Burada da o sahneler gözüküyor. Böyle bir olay anlatılmış ve burada Orhan yaptığı hatanın ne demek olduğunu çok iyi anlıyor ve bir daha yalan söylemeyeceğini anlamış oluyor. Şimdi birinci etkinlikten başlayacağız. Birinci etkinliğimizde temada geçen diyor metindeki kelimeleri eşleştiriniz diyor. Ben hemen eşleştirdim çok fazla uzun sürmemesi için. Mesela nehir bu, olta bu, veteriner de bu. Bu ise göl resmi aslında. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra buradaki kelimeleri diyor anlamlarına göre eşleştiriniz, yazınız diyor. Ben sizin için yazdım. İnat, bir konuda direnme, ısrar etme. Hayret, beklenmedik bir şeyin sebep olduğu şaşkınlık diyorum. Mahcup, bir topluluk içinde gereken güven ve cesareti kendinde bulamayan, rahat konuşamayan ve rahat davranamayan utangaç. Son olarak da yalan var. Doğru olmayan, gerçeğe uymayan söz. Metnde geçen anlamını bilmediğiniz başka kelimeler var mı diyor. Bu kelimelerin anlamlarını nereden öğrenebilirsiniz? Tabii ki sözlükten öğrenebiliriz diye buraya da yazdık. Videoları gerekirse durdurun. Öylelikle siz de yazabilirsiniz diyorum. İkinci etkinliğe geldiğimiz zaman da alfabemizdeki harfler var. Biliyorsunuz alfabemizde 29 tane harf var ve bunların sıralanışı var. Bunları sırayla ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü az sonra ne yapacağız? Bunlarla ilgili kelimeleri sıralayacağız. Metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri belirleyiniz diyor. Bunların anlamlarını sözlükten bulup öğreniniz diyor. Anlamlarını yeni öğrendiğiniz kelimeleri ve kelime gruplarını da yazarak siz de yeni bir sözlük oluşturunuz diyor. Benim sözlüğüm. Mesela ilk bir defter alıyorsunuz. Defterin ilk sayfasına A diyorsunuz, çeviriyorsunuz. B diyorsunuz, C diye bütün harflerimizi yazıyorsunuz. Sonra da o kelimelerle ilgili bilmediğiniz kelimeleri oraya yazarak ne yapıyorsunuz? Bir sözlük defteri oluşturuyorsunuz. Daha doğrusu bir sözlük oluşturuyorsunuz. Öğretmenin sınıfta zaten bununla ilgili size çalışma yaptıracaktır. Üçüncü etkinlikte ise metinle ilgili sorular var. Bu soruları cevaplayınız diyor. Ben size hemen hızlıca okuyacağım. Orhan balık tutmaya ne zaman gitmiştir? Hafta sonu pazar günü gitmiştir. Şeklinde yazdım. Ablası evden çıkmadan önce Orhan'a ne demiştir? Balık tutamıyorsun işte diyor. Orhan kendisinin tuttuğunu söylediği balıkları nerede bulmuştur? Nehrin kıyısında bulmuştur. Evin kedisi Pamuk niçin hastalanmıştır? Zehirli balık yediği için hastalanmış. Pamuk'un zehirlediği nasıl anlaşılmıştır? Pamuğun zehirlendiği nasıl anlaşılmıştır? Pamuk kusmasıyla anlaşılmıştır. Yani kusmaya başlayınca anlaşılıyor. Orhan hatasını nasıl anlamıştır? Pamuk zehirlenince anlamış büyük bir hata yaptığını ve ailesini koşarak kurtarmıştır. Metinde dördüncü etkinlikte metin içeriğine uygun iki başlıkla bulup yazınız diyor. Pamuk ve Orhan dedim. Çünkü ikisinin ismi geçiyor. Zehirli balıklar diye bir başka buldum. Siz tabii daha farklı başlıklarda bulabilirsiniz.
Şimdi 5. etkinliğe geldik. 5. etkinliğimizde Türkçe kitabımızı tanıtıyor. Bu tanıtımla ilgili bölümleri koymuş. Bunlardan hangilerinin neler olduğu. Mesela bunun kapak olduğunu biliyoruz. Yani bu var mı diye olanları işaretleyin diyor. Buradası içindekiler kısmı. Zaten burada da içindekiler diye yazıyor. Şu sözlük kısmı, burada sözlüklerde A, B, C diye harfler sıralanmış ve kelimeler konulmuş. Bu da sözlük kısmı. Bu da kitabımızı tanıtan bölüm. Neresinde ne var, ne anlama geliyor? Burada da bunları tanıtmış. B şıkkında da aşağıdaki açıklamaları okuyunuz diyor. Bir kitabın baş ve sonuna konulan konu başlıklarını sayfa numaraları gösteren liste içindekiler bölümüdür. Bütün kitaplarda hemen hemen içindekiler kısmı bulunur. Kitapta geçen kelimelerin kelime gruplarının alfabetik sıraya tanımlarının yapıldığı bölüme sözlük denir diyor. Evet, genellikle de kitabın sonlarında olur diyorum. Diğer ders kitaplarınızı inceleyiniz. Hangi kitaplarınızda sözlük bölümü bulunduğunu yazınız diyor. Hayatta, müzikte, matematikte de sözlük bulunmaktadır. Hemen hemen bütün ders kitaplarında sözlük bulunur diyorum. Geldik 6. etkinliğe. 6. etkinlikte size demiştim ya, alfabetik sırayı bilmek niçin önemlidir? İşte bunun için önemli. Alfabetik sıraya göre kelimeleri sıralayınız diyor. Sandalye, koltuk, mutfak. Buraya baktığımız zaman, burayı iyi dinleyin. S ile başlamış, K ile başlamış, M ile başlamış. Buradaki harflerin sırasını biz nereden biliyoruz? Alfabedeki sıraya göre ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Alfabede önce S mi var, K mi var, M mi var? Baktığımız zaman önce K gördüğünüz gibi, sonra S, son olarak da M. M hayır. Önce K, sonra M, en sonunda da S var. Buradaki sıralamaya göre dikkat ediniz. Buna göre bu şekilde. O zaman ne olacak? Önce K koltuk, M mutfak, S sandalye şeklinde sıralanacak. Alfabetik sıralama için önce kelimelerin ilk harflerine bakarız. Kelimelerin ilk harflerinin alfabetik sırasına göre sıralayınız diyor. Avcı, akşam, adam var mesela. Burada ilk harflerine bakıyorum. A, A, A ile başlamış. O zaman ne yapıyorum? İkinci harflerine bakıyorum. İkinci harfleri V var, K var, D var. Burada en çok hangisi en önde? Tabii ki D hepsinden önce. Nereden anlıyoruz? Sözlüğümüze buradaki alfabedeki sıraya bakıyoruz. Bakın D burada. D'den sonra ne var? K var. Sonra da V var. Bakın K var. Sonra da V de daha sonradan yer alıyor. Onu görüyoruz. Onun için ne yaptım? İlk harfleri aynı olduğu için ikinci harflere bakarak D, K ve V'nin arka arkaya böyle sıralanması gerektiğini ortaya koyduk.
İkinci harfler aynı olan kelimelerin alfabetik sıralamasını yapmak için de ikinci harflerine, ilk harfleri aynı olanların ikinci harflerine bakarız diyor. Kelimelerin ikinci harflerindeki alfabetik sıralanışına göre sıralayınız diyor. Bunu da bu şekilde yaparsınız diyor. Bu da yaptık zaten. Aşağıdaki kelimeleri alfabetik sıraya yazınız diyor. Buraya baktığım zaman B var, V var, Y var, A var, İ var. Hepsi farklı farklı. İlk harfleri farklı olduğu için ne yapacağım? İlk olarak bakıyorum burada A'yı görüyorum. A zaten en başta. Onun için ablayı en başa aldık. Sonra A, B, bakın hemen B ikinci sırada. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, I. Gördünüz mü? I burada. I, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, V, Y. Bakın V, Y, Z de bitiriyor. Onun için ne yaptık? Bunları bu şekilde alfabetik sıraya dizdik. Bunun üzerinde tabii çalışmalar yapmanız gerekecek. Şimdi diğer bir konu 7. etkinlikte ise zıt anlamlı kelimeler var. Görsellere bakarak diyor zıt anlamlarını diyor eşleştirin yazınız diyor. Şimdi burada zaten resim olarak da vermiş. Yeni, eski. Büyük, küçük. Bakın resim olarak da. Tatlı, acı. Dolu, sepetin dolu olduğunu gösteriyor. Boş. Soğuk içecek, sıcak. Soğuk, sıcak, zıt anlam. Az, çok da buradaki zıt anlam. Burada zıt anlam demek tam tersi olması lazım. Yani anlam olarak tam tersi olması lazım. Bunu da zamanla oturacaktır. Kendiniz çalışmalar yapabilirsiniz. 8. etkinlikte de bazı noktalama işaretleri var. Bunlarla ilgili bilgi verilmiş. Mesela burada kesme işareti var. Burada soru işareti var. Burada ünlem işareti var. Burada da kısa çizgi var. Diyor ki bunlar nerede kullanılıyorsa diyor buradaki numaraları ona göre yazınız diyor. Ben sizin için yazdım. Sevinç, öfke, korku gibi duyguları anlatan cümlelerin sonunda bulunurum diyor ünlem işareti. Onun için buraya 1 yazdık. Soru bildiren cümle ya da kelimelerden sonra gelirim. Soru işareti 2 numara. Eğer bir şeye cevap veriyorsanız bil ki soru cümlesidir. Nerede kaldın? Yolda kaldım. Veya niçin geç kaldın? Arabamız bozulduğu için. Bakın cevap veriyorsanız bu soru cümlesi demektir. Özel adlara gelen bazı ekler benimle ayrılır diyor. Bu da kesme işareti. Onun için ona da 3 yazdım. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonunda kullanırım diyor. Evet, bu da küçük kısa çizgimiz diyoruz. Kısa çizgiyi de kullanarak ne yapıyoruz? Kelimeleri bölmüş oluyoruz. 9. etkinlik arkadaş, oyun ve okul kelimelerini birer cümlede kullanınız diyor. Arkadaşım Tarık'ı seviyorum. Oyun oynayalım mı diye soru cümlesi. Okul yoluna çiçek diktiler şeklindeki cümleleri de ne yaptım? Oyun, okul ve arkadaşımı cümlede kullanmış oldum. Sonraki metne de hazırlık içinde komşularımızla ilişkilerimiz nasıldır? Aile büyüklerimize sorup öğreniniz. İşte komşularla selamlaşırız. Onlara evimizde pişirdiğimiz yemekten bir tabak göndeririz şeklinde ailenizle konuşabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.